Köyümüz bin dört yüz bin beş yüz yıllarında şu an köy yeri Çiğdemcik denilen mevkide kurulmuştur. Bir süre sonra yılan, kertenkele ve su sıkıntılarından dolayı şimdiki yerine kısa aralıklarla göç başlamıştır. İlk göç edenler Danieller olarak bilinmektedir. Köy yeri ve buraya yerleşenler birbirlerine gidip geliyorlardı. Göç edilen yerden gelenlere köy yerindekiler kalkanlar geliyor diye hitap ediyorlardı. Bu kalkanlar sözcüğü halkın diline iyice yerleştiği için köyün adı Kalkanlar olarak kalmıştır ve günümüze de Kalkan olarak ulaşmıştır. Köyümüzün nüfusu iş olanakları ve nüfus planlaması nedeniyle sürekli azalmıştır. Nüfusumuz bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bin dört yüz bin beş yüz civarı iken iki binli yıllarda yedi yüz sekiz yüz civarına düşmüş ve şu anda da dört yüz beş yüz civarındadır. Köyümüzün geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Köyümüz sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde resmi gazetede yayınlanarak belediye olmaya hak kazanmıştır. on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda belediye başkanlığı seçimleri yapılarak ilk belediye başkanı olarak İsmail Karipçin seçilmiştir. yirmi sekiz Mart iki bin dört tarihinde ikinci dönem belediye başkanlığı seçimleri yapılarak ikinci dönem belediye başkanı olarak Zafer Yumuk seçilmiştir. Ve yine yirmi dokuz Mart iki bin dokuz tarihinde üçüncü dönem belediye başkanlığı seçimleri yapılarak üçüncü dönem belediye başkanı olarak Ahmet Balta seçilmiştir. iki bin on bir yılı adrese dayalı nüfus sayımına göre nüfusumuz altı yüz elli yedi yüz civarı çıkmış ve otuz Mart iki bin on dörtte belediyeden köye dönüştürüldük. otuz Mart iki bin on dörtte yapılan yerel seçimler sonucuna göre köy muhtarlığına İsmail Ayan seçildi ve şu an hala köy muhtarımız olarak devam etmektedir.